Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dikiş makinesi bakımını ve yağlamasını göstereceğim. Ben yağ Singer'in yağını kullandım. İçinden çıkan fırçamız, bir de yağ sürmek için fırçamız var. Yağımızı küçük bir kaba doldurdum. Daha sonra gördüğünüz dikiş makinesinin ön yuvasını yerinden çıkartıyorum. Üstteki vidaları söküyorum. Vidaları çıkarttıktan sonra üst paneli yerinden çıkartıyorum. Daha sonra makinemizin içinden çıkan temizleme fırçasıyla mekik yuvasının temizliğine başlıyorum. Ben normalde dikiş makinemin bakımını 3 ayda bir yapıyorum ancak gördüğünüz gibi çok sık kullandığım için tamamen toz kaplı. Ayrıca dikiş makinesinde gördüğünüz gibi en çok toz toplayan yerde üst panel. 3 ayda bir bakım yapmama rağmen gördüğünüz gibi tamamen tozla kaplanmış. Evet, toz parçaları çıktıktan sonra aradaki farkı görebilirsiniz. Makinenin yağlanma zamanının geldiğini ise makinenin sesinden tahmin edebilirsiniz. Benim makinem çok gürültülü çalışmaya başlıyor ve mekini çevirirken sesler çıkartmaya başlıyor ve böylece yağlanması gerektiğini anlıyorum. Evet, şimdi ise yağlama kısmına geçiyoruz. Dikiş makineleri yağı çok sevdiği için elinizi korkak alıştırmayın. Bol bol fırçayla yağ sürün. Metal gördüğünüz her yere yağı rahatlıkla sürebilirsiniz.
Üst panel işimiz bittiği için onun vidalarını geri takabiliriz. Ellerim biraz yağlandığı için maalesef tornavida tutmakta zorluk çekiyorum burada. Evet, iç panel malzemelerini de fırçayla yağlıyorum. Ve parçaları yerine yerleştiriyorum. Burada işimiz bitmiş oluyor. Şimdi diğer kısma geçebiliriz. Bir tornavida yardımıyla arka taraftaki vidaları çıkartıyorum. Plastik kısmı kendimize doğru çektiğimizde çıkmış oluyor ve yağlama işlemine başlayabiliriz. Ve metal gördüğümüz her yere yağımızı bolca sürüyoruz. Dikkat etmemiz gereken bir konu ise dikiş makinemizin ampulüne yağımızın gelmemesi.
Ayrıca dikiş makinemizin kolunu çevirip farklı parçaların ortaya çıkmasını sağlayabiliriz ve fırçamızla buralara bolca yağ sürüyoruz. Şimdi makinemizi kapatabiliriz. Plastik parçamızı aynı şekilde yerine takıyoruz. Vidalardan büyük olanı alt kısma, küçük olanı da üst kısma çıkarttığımız gibi geri takıyoruz. Elinizle bastırırsanız daha çabuk vidalanır. Şimdi sırada mosura sarma yerimiz var. Fırçayı gördüğünüz gibi boşluktan aşağı doğru uzatıp yağlıyorum. Aynı şekilde geri çekip orayı da yağlıyorum. Normalde dikiş kolunu yağlarlar mı bilmiyorum ama ben yağlıyorum ve çeviriyorum. Ve işlemimiz bitti. Makinenizi 2-3 gün dinlendirin. Daha sonra bir bez parçasının üstünde deneme dikişleri yapın ki makinenizin yağı kumaşa geçmesin. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.